Nasıl üniversiteden sonra bu hayat?
Güzel.
Güzel. Atanma ne zaman bu hemşirelik atamasınız?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Hiç kimse bilmiyor.
4 yıllık fakülte mezunusun.
Evet. Ama atanamadığım için buradayım.
Atanamadığın için buradasın. Kardeşim şu anda biberleri soyuyorsun.
Biberleri soyuyorum.
Duydum ki sen üniversite mezunuymuşsun.
Evet.
4 yıllık üniversite hemşirelik bölüm mezunu.
Evet. Evet.
Hayırdır burada ne yapıyorsun?
Burada atanamadığım için anneme yardım ediyorum. Gözleme yapacağım.
Gözleme yapıyorsun. Yani bugün atanmış olsan kendi mesleğin olan
Hemşirelik yapıyorum.
hemşirelik yapsan daha iyi değil miydi? Niye?
Daha iyiydi tabii ki de.
Kaç puanla kaldı? Ne oldu? Anlatır mısın?
65 puan aldım.
65 puan aldın.
Evet. Şu an kaldım.
En son kaç puanla aldın?
72, 73 yanılmıyorsam.
Şu anda atama bekliyor.
7 aydır bir atama yok.
Atama yok. Atama bekliyorsun.
Evet.
Ailene yardımcı oluyorsun bu arada.
Evet.
Nasıl? Kendi mesleğin mi buradaki?
Tabii ki de kendi mesleğim.
Patates kaşarlı mı?
Evet, patates kaşarlı. 24 yaşındayım. 4 yıllık hemşirelik fakültesi mezunuyum. 2020 KPSS'den 65 puan aldım. Hala atanamadım. Atama bekliyorum.
Bu arada ailene yardımcı oluyorsun gibi.
Evet.
Günde tahminen kaç tane yufka açıyorsun? Ne oluyor?
Tahminen anneme 60-70 ekmek yapıyor. Ben de 4-5 tepsi börek yapıyorum. Gözleme yapıyorum.
Bu arada tatlı yapıyorsunuz.
Evet, tatlı yapıyoruz.
Şu anda ne hazırlıyoruz?
Şu anda gözleme yapacağım. Yukasını yazıyorum. Otlu gözleme. Kendi bahçemizden topluyoruz bu otları. Doğal. Ispanak, pazı, maydanoz, soğan, peynir. Zeytinyağla da yapıyoruz. İçini de, üzerini de yağlıyoruz. Kendi yetiştirdiğimiz olduğumuz zeytin. Bu kepiğe alınmamış un. Buğday unu. Kendi yetiştirdiğimiz doğal. Bunu yoğuruyoruz. Müşterilerimiz bu kepiğe alınmamış da yapıyor. Zaten buğday unundan yapıyoruz ekmeği. Kendi yetiştirdiğimiz buğdaydan. Ama bunun özelliği kepiğe alınmamış. Bunu şeker hastası olanlar istiyor. Ayrıca bugün müşterim istedi. Onun için yapıyorum. İsteyene kepiğe alınmamış undan da yapıyorum. Doğal buğday unundan da yapıyoruz. Kaymakta yumurta. Kendi tavuklarımızın yumurtası. Kaymak da kendimizden. Satın bir şey yok. Her şey doğal, taze.
Yumurtamız hazırdır. Evet, bazlama. Doğal buğdayımızdan öğütüyoruz.
Şimdi yaptığını söyler misin?
Yaptım bazlama. Leğenlere koyuyorum böyle. İkinci aşaması yazıyorum. Böyle bezin üzerine yatırıyorum. Bir yarım saat bekledikten sonra ocakta pişiriyorum.
Günde kaç tane ekmek yapıyoruz?
Günde 60, 70 müşteriye göre yapıyorum. Bitmişse.
Yani kendi ekmeğinizin, yiyeceğinizin dışında buraya turist olarak gelen, yerli turist olarak gelenlere de ekmek yapıyorsunuz yani.
Evet, evet.
Ya.
Artık yerli halkımız falan alıştı. Yapan az, üreten az, bitiren çok yani. <laughs> Tüketen çok.
Ne der misin?
Bu yaptığım Muğla Saraylısı. Muğla'ya özel.
Muğla Saraylı baklava.
Cevizli.
Bak.
Evet. Bu baklava da yapıyoruz. Saraylı da yapıyoruz. Bu saraylı daha hafif düştüğü için daha çok istiyorlar.
Hafif derken bir açıklar mısın?
Hafif derken bu tek yukanın içerisine ceviz ekiyoruz. Birleştirip biraz sonra yapacağım. Tek yukanın içine yaptığımız için daha hafif düşüyor yani. Kendimiz şekerini kendimiz kaynatıyoruz. Akşam bu arada ekmek
Baklavaya da mı zeytinyağı giriyor?
Evet. Zeytinyağı ve üzerine tereyağı.
Bu attığınız?
Ceviz.
Peki ne kadar ceviz gidiyor bir tahminen?
Bir tepsiye 1 kilo ceviz koyuyorum.
Şimdi bu tepsimiz bitti.
Evet, bu bitti.
Bu şerbetini mi döküyoruz şu anda sarayla?
Evet, fırından çıkardık. Şerbeti daha önceden kaynatmıştım. Kaynatmış olduğum şerbeti fırından çıkan saraylımızın üzerine döküyorum. Bu patatesli böreğimiz, kol böreği. Bu da Milas yöresine ait ot böreği. Otlu peynirli.
Bunların içinde doğal otlar, zeytinyağı.
Ispanak, evet, özellikle zeytinyağı yağlıyoruz. Ispanak, pazı, maydanoz, soğan, peynir. Dereotunu bazı müşteriler istemiyor. Dereotu da koyabiliyoruz aslında. Patatesde daha güzel yakışıyor dereotu. Ama müşteri bazısı istiyor, bazısı istemiyor. Bu gördüğünüz masadaki tüm kendi ürünlerimiz. Kendimiz yetiştirdik. Sadece şu kuru kayısıyla geçici olarak badem değil, kendi yetiştirdiğimiz. Bazlama kendi buğday unundan yaptığım bazlama, gözleme, kaymaklı yumurta. Gördüğünüz her şeyi kendimiz yetiştiriyoruz.
Bu nedir?
Bu zeytinyağı. O da kendimizin zeytinyağı, kekik, biber salçası, kendi yapmış olduğumuz nane, kekik. Bu peynirler de kendi ineklerimizin sütünden yapıyoruz. Mayalı peynir. Bu aynı zamanda bu da çökelek. Hepsi kendi ürettiğimiz şeyler. Doğal. Tereyağımız, kendi ineklerimizin tereyağısı. Kendi yaptığımız, olmuş olduğumuz reçellerimiz.